Sure 68 Kalem, El Kalem. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Nun, kalem ve onların, insanların yazdıkları. Sen Rabbinden büyük bir nimete eriştin. Sen deli değilsin. Sen tamamen hak ettiğin bir mükafata eriştin. Sen büyük bir ahlaki karakterle nimetlendirildin. Sen de göreceksin, onlar da görecekler. Hanginizin lanetlendiğini. Senin Rabbin kendi yolundan sapmış olanların tamamen farkındadır ve O rehberlik edilmiş olanların da tamamen farkındadır. Reddedicilere itaat etme. Senin taviz vermeni arzu ederler. Böylece onlar da taviz verebilirler. Yemin edip duran alçakların hiçbirine itaat etme. Bir iftiracıya, bir dedikoducuya. Hayra engel olana, bir haddi aşana, bir günahkara, nanköre ve açgözlüye. Yeterince para ve evlat sahibi olmasına rağmen. Ona vahiylerimiz okunduğunda geçmişin masalları der. Onun yüzünü işaretleyeceğiz. Biz onları test ettik. Tıpkı sabahleyin hasat edeceklerine yemin eden bahçe sahiplerini test ettiğimiz gibi. Ki onlar çok kesin bir şekilde eminlerdi. Onlar uykudayken Rabbinden bir gelip geçen fırtına onun yanından gelip geçti. Sabahleyin çorak kalmıştı. Sabah olunca birbirlerine seslendiler. Haydi ürünü hasat edelim. Yoldayken birbirlerine sırlarını açıyorlardı. O andan itibaren hiçbirinin fakir olmayacağına dair. Hasatlarından öyle kesin bir şekilde eminlerdi ki. Fakat onu gördüklerinde şöyle dediler. Biz çok yanılmışız. Şimdi hiçbir şeyimiz yok. Onların Tanrı irade ediyorsa demeleri gerekirdi. İçlerinden doğru olan kişi dedi ki, keşke Tanrı'yı yüceltmiş olsaydınız. Dediler ki, Rabbimize yücelik olsun. Biz haddi aştık. Birbirlerini suçlamaya başladılar. Dediler ki, eyvahlar olsun bize, biz günah işledik. Rabbimiz bize daha iyi bir tane bahşetsin. Biz Rabbimize tövbe ediyoruz. İşte böyleydi karşılığı. Fakat ahiret azabı çok daha kötüdür. Bir bilselerdi. Doğrular Rablerinin katında saadet bahçelerini hak ettiler. Biz teslim olanlara suçlular gibi mi davranalım? Mantığınızın sorunu ne? Sarıldığınız başka bir kitabınız mı var? İçinde istediğiniz her şeyi buluyor musunuz? Veya diriliş gününde size arzu ettiğiniz her şeyi bahşedeceğimize dair bizden sağlam güvenceler mi aldınız?
Sor onlara, bunu size kim garanti ediyor? Onların putları mı var? Haydi, putları kendilerine yardım etsin, eğer doğru sözlü iseler. Gün gelecek, onlar ifşa edilecekler ve onlardan secdeye kapanmaları talep edilecek. Fakat yapamayacaklar. Gözleri düşmüş bir şekilde onları aşağılanma kaplayacaktır. Onlar sağlam olduklarında ve yapabildiklerinde secdeye kapanmaya davet edilmişlerdi. Bu nedenle bu hadisi reddedenleri sen bana bırak. Onları asla fark etmedikleri bir yerden doğru yolda olduklarına inandıracağız. Onlara yeterince hareket özgürlüğü tanıyacağım. Benim planım çetindir. Sen onlardan ücret istiyorsun da bu yüzden bir borç altında mı kalıyorlar? Geleceği mi biliyorlar? Onun kaydına mı sahipler? Rabbinin emirlerini yerine getirmede kararlılıkla sebat et. Balığın içinden seslenmiş olan Yunus gibi olma. Eğer Rabbinin lütfu olmasaydı bir günahkar olarak çöle atılmıştı. Fakat Rabbi onu nimetlendirdi ve onu doğru bir kimse yaptı. İnkar etmiş olanlar mesajı işittiklerinde alay ettiklerini gözleriyle belli edip o bir deli derler. O aslında dünyaya bir mesajdır.